Çok korkuyordum Baran. Bu meselenin aileden birine, özellikle de sana zarar verecek olması beni çok korkutuyordu. Uyuyamıyordum. Çok şükür. Kimseye bir şey olmadan bitti. Çok teşekkür ederim. Beni sensiz, bebeğimizi de babasız bırakmadığın için.
Ben her şeyi sizin için yaptım. Ve hep de böyle olacak. Çünkü size olan sevgim her şeyin ötesinde.
Biliyorum. Benim de öyle.